Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl yumurta alırsınız onu göstereceğim. Yeri basta gidiyorsunuz. Gittikten sonra
Şu an Görkem arabalara takıldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
evet işte sonra bu sonra buna basıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu yumurta yerine geliyorsunuz. Sonra nereye basıyoruz? Yani yeşil yere değil mi?
İn basat, in basatı basıyorsunuz.
Ondan sonra arkadaşlar şurada yukarıda zaten yumurtalar gözüküyor. Mesela birden on beşe kadar. Tabi bunun zor seviyesi, kolay seviyesi var. Şimdi Görkem sizin için kolay seviyesini gösteriyor değil mi Görkemciğim?
Evet. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz yumurta toplamaya. Like atıp abone olmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, Görkem'in dediği gibi like atıp abone olmayı unutmayın. On abone oldu Görkem değil mi?
Evet. Eğer bu videoya bir bin like gelirse bunun daha uzunluğunu çekeyim size.
Arkadaşlar bin like değil de biz onu şöyle yapalım. yedi like gelirse devamını çekeceğiz.
<laughs> Bin like gelirse devamını çekeyim bir tek.
Görkemciğim hayır, yedi like Görkemciğim. bin like olur mu hiç? bin like, bin like olması için çok abone olması lazım. Şu anda arkadaşlar bu videonun devamı için kaç like istiyoruz? yedi.
Yeter.
Evet arkadaşlar, Görkem'in arabası geldi. Görüşmek üzere, bay bay.